Oğlum çok tatlı, delireceğim. Öyle duruyor ya.
Нет, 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 нет.
Oha, çıkan pisliğe bak. Kurulama aşamasına gideceğim.
Ben on aydır bizim Jesse böyle durduğunu görmedim ya.
Oo.
Ses ondan çıkıyor, duyuyor musunuz?
Aa, oha.
Oy, hırlıyor lan.
Acaba bunu tasmayla böyle köpek gibi falan gezdirebilir misin abi?
Gez, Kesin gezdiriyordur bu arada.
Abi bir tık tehlikeli değil mi?
Ya şunun neresi tehlikeli oğlum? Gerçi ulan normal bizim evdeki kediler bile tersi tuttum ağzına sıçıyor.
Evet.
Ben diyorum ya şimşekle şu attığım V S'de şununla yapsam hani cesedim çıkar oradan zaten.
Bir tane şey vardı ya, kasklı adamın üstüne atlıyordu kedi.
Ha.
Video seyretmiştik, öyle atladığını düşünsenize bunun.
Yavrusu ölen değil miydi işte?
Hmm.
Salondakiler kaskla oturuyordu.
Aynen.
Uy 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 uy.
Bir kırt alsa böyle böbreğinden.
Grrrr, çıkardığı ses çok iyi değil mi?
Çok karizma hayvan ya.
Çok karizma harbiden.
Oha, sesi şimdi duydum ben, gırlama sesini.
Mırıldı şey o ki normal kedi hırıltısı.
Hmm. Kedi mırıltısı aynen.
Mırıltısı aynı.
Ay çok güzel.
Şu an kedi gibi zaten.
Ты же не хочешь быть как барашка? Масюш, давай. Ну положись на бочок.
Oğlum bunu nasıl doyuruyor ki?
Bak bunu karınca çiftliğime paylaşacaksın.
Orada çok fazla
Tamam mı?
Hı.
Sonra diyeceksin ki gel, gelin basın. <laughs> Evde eğiteceğim bunu. Kapıyı açtım mırrrr, bu duruyor.
Ой, ты моя радость. Сам же довольный, что такой чистый.
Ağzıma sıçarlar bu arada, bırak girmeyi. Be, be, beni bile uyuturlar çıf çıf diye böyle iki tane yerim götür.
Yani.
Müthiş bir şey harbiden.
Еще полпопы и пойдешь.
Ama düşünsene harbiden. Evine hırsız giriyor.
<laughs> Köpek de değil başka bir şey değil ama. Çok iyi olur.
Kedi sanıyor, düşünsene böyle.
Onlarda da var bu arada artık uyutucu ya. Bize girdiğinde köpeği uyutmuştu puşlar.
Harbi mi diyorsun?
Köpeğin pis...
Size hırsız mı girdi?
Tabii. Aynen. Kaç beş sene önce abi girdi. Golden vardı bizde. Köpeğin psikolojisi bozuldu ya. Uyutmuşlardı köpeği.
Golden'ı niye uyuttun? Sevsen zaten
Oğlum Golden zaten, terlik getiriyor oğlum. Bizimki öyleydi.
<laughs> Yani bizimki de öyleydi yani. Hatta biz e, sahiplenirken adam diyordu ki hırsıza yol gösterir diyordu. Köpeği uyuttu herifler.
Ama yemek veriyorlar değil mi?
Aynen aynen. Etin içerisinde var.
Evet, evet. Evet. Yani et, mama.
Çalarken de öyle yapıyorlar değil mi Aka? Sen bilirsin. Komşununkini çaldın ya.
Ben öleceğim ya. Bu ki bu, bu bay- İn- inanılmaz asil bir şey ya.
Şu hayvanın.
Bildiğim
Daha puması da olsan şu hareketi yapıyorsun.
şu hareketi hepsi <laughs> normal kedilerin hareketleri yani.
Bunların siyahları var mı?
Melanis var.
Var var. Ben çok yükseldim ya. Neyse.
Çok güzel cidden ya.
Al bak bizim evdeki yaptıkları hareketin aynısı işte.
I am a Puma.
Ama biraz büyüğünü yaptırmış abi. <laughs> Biraz büyüğü. Dur bakalım nasıl.
Oo.
Yaşadığı yere falan bak ya.
Dışarısı full hala inşaat ha, baksana abi.
Evet evet ve ama çok güzel bir ortama benziyor.
Şu kuş falan görüp miyavladığını düşünsene. Mi- Kükredi.
Yapıyorlar.
<laughs> Evet.
Hayvan yüz yirmi basıyor. Bu hayvan.
Heh. Tetikledi.
Ha, öğretti iki saniyede.
Of, Tam onluk harbiden. Ev çok güzel bu arada bak, merdivenler, evet. Duvarlar falan harika. Sağda da kedi cesedi mi var oğlum? Orada bir şey yok.
Oyuncak herhalde.
Evet abi özendik.
Bu köpekten de büyük değil mi şey olarak?
Büyüktür. Ya köpeğine göre değişir.
Tabii canım.
Şimdi Danu adam büyük olduğunu sanmıyorum da.
Tabii.
Yasak mı bu? Yok kardeşim, serbest ya.
Iıı, Golden'dan bir tık
Şeyde
Rusya'da.
ufaktır belki.
Akasya'da Pet Shop'ta satıyorlar.
<laughs>
Oğlum ben tarantula besliyorum diye geldi geldiler diyorum baksana. Ya şu görüntüsü kötü şeyleri izlemek istemiyorum. Bir bakacağım. Beni çok geriyor bunlar. Evet. <laughs> Gerçi komik olabilirler. Dur bakalım.
Böyle kalitesiz şeyler daha komik oluyor ya.
Ay.
Yazık lan.
Yazık be. Çok iyi ya.
<laughs>
Oha!